Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban oynuyoruz. Bakın burada yazıyor. Banbans. Biz bu oyunu bir kere Kerem'le oynamıştık. Ben pek beğenmemiştim demiştim ama artık beğeniyorum. Yani sevdim bu oyunu. İlk başta pek beğenmedim ama sonra çok beğendim. <clears throat> Div div. Aha yok yok çıkacağım. İki kişilik olmuyor. Ben tek kişi girmek istiyorum. Hadi gelin. Bu oyunu bana Kerem göstermişti. Öyle oynamıştık. <laughs> İnşallah ölmem. Bam bam. Bam bam. <laughs> Evet, şuraya tıklayalım, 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 tıklayalım. Geldik. Şimdi arkadaşlar, ilk önce, lan ben de unuttum ne yapacağımı. Neyse tamam. İlk önce buraya geliyorsunuz ve buradan bir tane kart var. Bu kartı alıyorsunuz. Alamadım. Heh, aldım. Şimdi gidiyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz. Ve kapı açıldı. Şimdi buradan bu kumandayı alıyorsunuz. Kumanda, uzaktan kumanda 2 pil gerektirir. Yani arkadaşlar 2 pil gerektirir. Yani burada şuraya gidelim hemen. Bakın burada 2 tane pil var. Bu pilleri alıyorsunuz. Bilmeyenler varsa tabii. Bunları alıyorsunuz. Gidiyorsunuz. <laughs> Evet, şu dur bir dakika. Aha, drone gelmiş arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bunun renklerini iyi hatırlamak gerek. Çünkü <clears throat> soracaklar. Yani bu hangi renkler diye, bu canavarlar hangi renk diye çıkabilir. Neyse. Bakın drone'umuz burada. Şuraya basıyorsunuz. Şuraya. Ve drone'u hareket ettirebiliyorsunuz. Şu kumandaya basınca da drone yanımıza geliyor. Bakın. Neyse. Drone şimdi burada kalsın. Zaten şey yapabiliyorum. Geri ışınlandırabiliyorum. Ha yok, buradan değildi. Drone. Şimdi arkadaşlar Drone yanımıza gelsin. Heh. Şimdi drone'u buraya hareket ettireceğiz. Buraya bastıracağız. Şimdi şuraya. Heh. Tada. Şimdi kapı açılacak. Açılırsa tabii. Dur şuraya da bastıralım. Geliyor. Heh. İkisini de basınca kapı açıldı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şurada. Aha gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, gidiyorsunuz ve şurada var. Burada bir şey var. Buraya basıyorsunuz. Bakın açıldı. Şimdi yumurtaları toplamamız gerekiyor arkadaşlar. 6 tane yumurta toplayacağız. Bakın şurada yazıyor mesela. 6 eggs şurada. İşte 6 tane yumurta toplayacağız. Ve peki yumurtaların yeri nerede olduğunu biliyorum. Neyse ben yumurtaları toplayayım. Sonra size gösteririm. Evet arkadaşlar, 5 tane topladım. Şimdi bu da sonuncusu. Evet, şimdi bu yumurtaları aldıktan sonra şuraya gidiyorsunuz. <clears throat> Buraya gidiyorsunuz ve basıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 evet doğru, 7 diyorum da ben. <laughs> Evet, buradan kart alıyorsunuz ve bunu alıyorsunuz. Ve şimdi gidiyoruz. Drone da ta arkada kaldı. <laughs> Neyse, şuraya gideceğiz arkadaşlar. Durun bir. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Şimdi buraya basıyorsunuz. Ve şuradan gideceğiz. Evet. Şimdi drone'u ilk önce şuraya bir koyalım. Droncuk gel. Hı, geldi. Şimdi gidiyoruz. Drone'u buraya kıracağız burayı. Bakın kırıyoruz. Şimdi drone'u buraya koyalım. Hı, bakın şurası açılıyor arkadaşlar. Anam. Heh. Ve buradan çekici alıyorsunuz. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Şimdi çekici şu ikisini kıracağız. Birincisini kırdık. Şurayı da kıracağız.
Evet, şimdi burada değil bakın. Hani size renkleri hatırlayın demiştim ya. İşte hatırlamamız gerekiyor hangi renk diye. Şimdi bak şu pembeye geleceğiz ama biraz dikkatli olacağım. Aa, bir dakika durun. Ay, bir şey unutmuş. Şuraya basacağız. Şuraya basacaktık ya. Şimdi buraya basıyorsunuz. Tamam. Bakın size böyle bir şey karşılıyor. Orada ben <laughs> ölebilirim. İnşallah ölmem. Hadi bakalım. Burada dikkatli olmamız gerek. Yoksa aşağı düşeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce ölmüştüm ama yine geldim buraya. Şimdi şuraya basalım hemen. Şimdi geliyor. İnşallah ölmeyiz ya. Burası çok zor. Bu arada ben Roblox'tan oynuyorum. Gidiyor. Heh, şöyle. Ölmemeye çalışsak. Ya üf ya. Ne çok zor ya. Buradan geçmek çok zor ya. Bir kez olsun burayı bile geçemedim ya arkadaşlar. Tamamen gösterecektim sizlere. Neyse, bu videoya belki 4 like gelirse ya da 5 like bilmiyorum. Gelirse devamını çekeceğim. Belki buraya geçeriz arkadaşlar sizin like'larınız sayesinde. Neyse. Hoşça kalın, mutlu kalın ve görüşürüz.